Hayırlı uğurlu olsun. Bunlar ne böyle yaptınız bu robotik şeyler?
Bunlar kim yaptı? Vali Bey'e soruyor.
Bunlar atıklardan mı ne?
Evet, buyurun.
Evet.
Öyle mi? Her şeyi atıkları değerlendirmişler ya.
Geri dönüşüm. Evet.
Evet.
Çok güzel.
Çok büyük emeklerle yapıyoruz.
Evet. Tebrik ediyoruz.
İnşallah güzel bir gün olur bizim için.
İnşallah.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Çatısı altında ben hocalarından biriyim.
Mahalle evi.
Evet, burada bazı arkadaşlarımız da kendi ürünlerini satıyorlar.
Hepsi geri dönüşüm. Bak şeyler.
Geri dönüşümler var, cam altı boyamalarımız var.
Hepsi.
Eski bir Türk geleneği tekrar canlandırıyoruz.
Merhaba. Nasılsınız?
Oo, tebrik ediyoruz.
Cam altı boyama.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Selamlar efendim, merhabalar. Hoş bulduk, sağ olun.
Milletvekilimiz, milletvekili.
Selamlar arkadaşlar, kolay gelsin.
Evet, hayırlı işleriniz olsun. Merhaba.
Afiyet olsun.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolay gelsin. Burada zeytinyağının dışında hoş bulduk. Başka ürünler de üretiyor arkadaşlar. Kolonyasından sabununa kadar.
Şöyle. Şu alta vuralım şöyle. Ha. Ne kadar güzel bir makine bu ya. Kırmadık, kırmadık.
Çekilin siz oradan, çekilin. Çekil Hakan, çekil oradan.
Hakan Bey çekil. Ha.
Tamam.
Dur dur. Ha. Büyük duruyormuş burada ha. Yok. Dur yavaş yavaş yavaş. İnsanların üstüne. Tamam.
Neredeyiz?
Yemek taramalar.
Fidandı.
Baskı dedikleri bu. Bak taş bu.
Taş bu mu?
Taş bu. Taş
Ha, ulan.
Soğuk sıkım falan bu mu oluyor?
baskı dedikleri.
Taş değirmende eziyoruz.
Yok.
Taş sıkım.
Baskımızda sıkıyoruz. Bu ayrı. Taş baskı bu.
Bu ayrı. Bunu da soğuk suyla sıkarsa bu da hem soğuk sıkım hem taş sıcak suyla da sıkılıyor.
Başka sıcak suyla da sıkılıyor mu? Ama soğuk iyi değil mi?
Soğuk daha kaliteli.
Soğuk sıkma dedikleri bu.
Yok.
Taş baskı
Bunda
Biraz daha
soğuk sıkma.
bu taş baskı. Bunu makinede
doldurabilirsin ya.
Ben de biliyormuş gibi konuşuyorum.
Eski zeytincilerden kim kaldı Allah aşkına?
Hayatımızda ilk defa gördük ya.
Şimdi oradan aldım. Acı.
Ayvalık kadar güzel. Evet. Ayvalık kadar güzel. Çok güzel.
Afiyet şifa olsun. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz. Hayırlı hasatlar olsun. Osman abiye selamlar.
Ondan sonra içiyoruz.
Sonra şöyle o şey <laughs> meyve kokusunu alıyorsun diyor.
Hayırlı olsun, bereketli olsun.
Öncelikle çünkü buradaki
Alakası yok, sahte bir adres veriyor.
Kesin sahte ya. Çok sahte var Ayvalık
Yani o adrese bakıyorsun, Ayvalık'la bir alakası yok. Biz çok sayıda firmayı belediye olarak da davalık yaptık, davalık olduk. Tabii bununla baş edebilmek için de Ayvalık zeytinyağı, hani o kadar kıymetli ki artık Ayvalık ismiyle tüm Türkiye'de satılıyor. Onun için Ayvalık ismine sahip çıkmamız lazım gelir diye düşünüyorum. Bu da bütün üreticilere, bütün bu işin içinde olan tüm üretici firmaların coğrafi işaretle bence bu tağşişle baş edebileceğimize inanıyorum. Kurmak istiyoruz.
Sevabıyla bütün bu medeniyetin ortaya çıkmasının temel kaynağı. Bu da bizim için bir gurur. Buraya ait olmak ve burayı sahipleniyor olmak bizim için bir gurur. Bir taraftan da bu kadar yakınken işte akşam Midilli'de yağmur yağmış, bize de yağmur yağmış. Bu kadar.
Çünkü aynı laboratuvarda çıkan kimyasal değerlerle duysal değerler birebir eşleşiyor. Ayvalık yağının badem, elma hepsi
De alkışlarla uğurluyoruz efendim. Şimdi hemen
İşimizde bize bu tatlıyı ikram ediyorlar. Var mı?
Efsane. Evet, şu şekilde.
Evet Selen Hanım, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Un ve su 20 dakika bekledi. Hamurun gluten gelişimi, elastikiyeti arttı. Verdik biliyorsunuz.